Herkese merhabalar. KuCoin Türkiye'nin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi üç Haziran günlerden Perşembe. Hep birlikte kripto para piyasasında son yirmi dört saatte yaşanan gelişmeleri ele alıyor olacağız. Haydi başlayalım o zaman. Evet, öncelikle küresel piyasalara baktığımızda dün Türkiye tarafında yataya yakın negatif kapanışlar gördük. Aynı şekilde A B D'de de yataya yakın negatif kapanışlar vardı ve şu an açık olan Asya piyasasına baktığımızda seyrin alıcılı olduğunu görüyoruz. Diğer yandan emtialara baktığımızda altın bin sekiz yüz otuz beş, gümüş yirmi bir nokta yirmi dokuz, Brent petrol yüz on dolar seviyelerinde. Dövize geçtiğimizde dolar T L paritesi on yedi otuz beş, euro T L paritesi on sekiz otuz üç ve gram altın bin yirmi üç dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Aynı zamanda bugün ülkemizde Merkez Bankası'nın faiz kararını bekliyor olacağız. Önemli ekonomik gelişmeler arasında ülkemizde bugün faiz kararı var. Kripto para piyasasına baktığımızda Bitcoin yirmi bin üç yüz otuz altı, Ethereum bin seksen üç ve K C S on nokta otuz yedi dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Haberlere geçtiğimizde ilk haberimiz dün Fed Başkanı Powell'ın yaptığı açıklamalardan geliyor aslında. Fed Başkanı Powell özellikle yüz baz puanlık bir faiz artırımı ile ilgili soruya enflasyon gerektiriyorsa yapabiliriz tarzı bir cevap verdi. Yani aslında gereklilik olduğu müddetçe faiz artırımlarını devam ettireceklerini, gerekiyorsa şiddetini de arttırabileceklerini söyledi. Diğer yandan kripto para regülasyonları ile ilgili sık sık vurguda bulundu. Bu önemliydi. Kripto para regülasyonlarının bir an önce aslında hayata geçmesini istiyor ve bununla ilgili sık sık, e, konuşmasının arasında konuya değindi. Enflasyonla ilgili kısımda enflasyonu düşürmek için gerekli bütün adımların atılacağına dair sinyallerini verdi. Yaptığı konuşma aslında görece biraz da şahin olarak yorumlayabileceğimiz bir konuşma idi. Evet, Ledger tarafından bir açıklama geldi. Daha doğrusu Ledger tarafından bir duyuru yapıldı. Ledger N F T pazar yeri ve Web üç hizmetleri sunmak amacıyla bir platform hayata geçirdiğini, geçireceğini açıkladı. Bu yine adaptasyon konusunda önemli bir gelişme. Ledger'ı daha önce bilmeyenleriniz için özellikle, e, soğuk cüzdan dediğimiz cüzdan üreticilerinden bir tanesi kendisi ve şimdi attığı adımda, e, N F T pazar yeri Web üç hizmetleri için bir platform kurmaya hazırlanıyor. Tether tarafından bir haberimiz var. Tether firması geçtiğimiz günlerde de aslında, e, çıkartacağı Euro endeksli stabil coin'i duru-, duyurmuştu ve dün ise şimdi de, e, G B P'ye endeksli, yani sterline endeksli bir stabil coin oluşturacaklarını açıkladı. G B P T olarak geçecek. E, kendileri bununla ilgili çalışmalarını yapıyor. Henüz hayata geçirmediler ancak, e, Temmuz ayının başlarında hayata geçmesi, kullanılabilir olması planlananlar arasında. Katar Merkez Bankası C B D C'ler yani Merkez Bankası dijital para birimleri hakkında bir açıklamada bulundu. Kendileri diğer tüm ülkeler gibi aslında C B D C çıkartmak için çalışmalar yaptıklarını, bundan bir adım geride kalmak istemediklerini belirtti. Ancak daha çok başlangıç aşamasında olduklarını söyledi ve ilk etapta yapmaları gereken C B D C'lerin artıları ve eksileri konusunda henüz daha yeni çalışmalar yaptıklarını söylediler. Yani bir aslında C B D C çıkartma niyetleri var ancak bununla ilgili henüz somut bir adımları yok, daha araştırma aşamasındalar. Adaptasyon konusunda bunların, e, aslında dile getiriliyor olması, bu tarz, e, adımların atılmak isteniyor olması bile pozitif bir gelişme. Ancak tabii ki somut bir adım henüz yok. Evet, kripto broker'ı Voyager'dan bir haberimiz var. Burada, e, kendileri e, Three Arrows Capital'a borç vermişlerdi. Burada bildiğiniz üzere Three Arrows Capital hakkında, e, işte batıyor mu, likidasyonları ile ilgili birçok haber akışı görmüştük geçtiğimiz günlerde. Kendileri de, e, Three Arrows Capital'a borç veren firmalardan bir tanesi. Eğer borçlarını geri ödemezse kendilerine temerrüt bildirimi göndereceklerini açıkladılar ve aynı zamanda e, Three Arrows Capital'ın Voyager'a on beş bin iki yüz elli adet Bitcoin ve üç yüz elli milyon adet U S D C borcu olduğunu bildirdiler. E, buna ek olarak, e, Voyager'da likidite ihtiyacını karşılamak amacıyla Alameda'dan kredi aldığını duyurdu ve bu da oldukça önemli bir gelişme. Alameda Voyager'a iki yüz milyon dolar ve on beş bin adet Bitcoin sağlayacak. Bitcoin'in teknik analizine geçtiğimizde Bitcoin yirmi bin beş yüz kırk üç dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Burada en yakın direncimiz yedi günlük ortalamamıza denk gelen, pardon otuz günlük ortalamamıza denk gelen yirmi bin sekiz yüz yetmiş altı dolar seviyeleri. Eğer burayı yukarı yönlü kırabilir isek o zaman ilk etapta yirmi iki bin üç yüz kırk dolar seviyelerine doğru bir fiyat hareketi izleyebiliriz. Diğer yandan aşağı yönlü hareketlerde on dokuz bin altı yüz altmış yedi, arkasından on dokuz bin iki yüz altmış beş ve, e, en son olarak da şöyle gösterelim. on yedi bin dokuz yüz on sekiz bin dolar seviyeleri en yakın destek seviyemiz olarak çalışabilecek seviyeler. Ethereum'un teknik analizine geçtiğimizde Ethereum bin yüz iki dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Baktığımızda en yakın desteğimiz bin kırk altı dolar seviyeleri, hatta bin kırk altı ve e, bin dolar bandı olarak düşünebiliriz. Eğer burayı aşağı yönlü kırar ve buranın altında bir kalıcılık sağlar isek sekiz yüz seksen bir dolar seviyeleri masada olabilecek en yakın destek seviyemiz. Yukarı yönlü hareketlerde gördüğünüz üzere son günlerde, e, bin yüz otuz bir dolar bandını çok yukarı yönlü kıramadık. Üzerine iğne atsak da günlük periyotta bir kalıcılık sağlayamadık. Bu durumda işte bin yüz otuz bir doların üzerinde günlük bir kapanış ile bin iki yüz otuz üç, arkasından bin iki yüz seksen ve bin üç yüz elli sekiz dolar seviyeleri kademe kademe en yakın direnç seviyelerimiz olarak çalışabilir.
Ripple'ın teknik analizine baktığımızda gördüğünüz üzere Ripple şu an sıfır nokta otuz iki dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. yedi günlük ortalamasının hemen üzerinde. Burada yedi günlük ortalamamız sıfır nokta otuz iki dolar bizim için önemli bir destek. Bu desteği kaybetmemiz durumunda hem otuz günlük ortalamamıza denk gelen hem de geçmişten gelen bir desteğimiz olan sıfır nokta yirmi dokuz hatta sıfır nokta iki yüz doksan sekiz sıfır nokta üç yüz dolar bandına doğru bir fiyat hareketi görebiliriz. Yukarı yönlü hareketlerde sıfır nokta üç yüz kırk beş bizim için önemli bir direnç. Bu direncin aşılmasıyla sıfır nokta üç yüz yetmiş dört ve arkasından sıfır nokta dört yüz on bir dolar seviyelerine doğru bir fiyat hareketi gerçekleşebilir. Ripple'a baktığımızda ortalamalar geçtiğimiz günlerde kesişim vermiş. Yani al yönünde yedi günlük ortalama otuz günlük ortalamayı yukarı yönlü keserek bir sinyal vermiş ve hala daha bu sinyalini koruyor ve yedi günlük ortalamanın üzerine de tutunmuş durumdayız. Ancak direnç seviyemiz de oldukça yakın. Ee, bu anlamda burayı yakından takip etmek lazım. Direncin üzerine kırılımında aslında yukarı yönlü hareket biraz daha hızlanabilir. Solana'nın teknik analizine baktığımızda Solana'da görünüm aslında geçtiğimiz günlere benzer olarak seyrediyor. otuz altı nokta kırk bir dolar seviyelerindeyiz. Şurayı gösterelim. En yakın desteğimiz otuz üç nokta seksen bir otuz dört dolar bandı olarak görünüyor. Bu desteği kaybetmemiz durumunda yirmi sekiz nokta elli beş dolar seviyelerine kadar bir geri çekilme izleyebiliriz. Yukarı yönlü hareketlerde direncimiz oldukça yakın otuz yedi nokta kırk dokuz dolar seviyelerine denk geliyor. Bu direncin kırılımıyla ve üzerinde bir kalıcılık sağlamakla birlikte kırk dört nokta kırk beş dolar ve arkasından elli dolar seviyeleri Solana için, e, masada olabilecek önemli direnç seviyelerimiz kademe kademe. Evet, dün videoda Shill'in teknik analizi istenmişti. O yüzden dört saatlik periyotta bir Shill'e bakıyoruz. Şöyle gösterelim, sıfır nokta sıfır yirmi dört dolar seviyelerinde fiyatlanıyoruz. Biraz yaklaştığımızda sıfır nokta sıfır yirmi üç dolar bizim için önemli bir destek. Bu desteği kaybetmemiz durumunda kademe kademe sıfır nokta yirmi iki, sıfır nokta sıfır yirmi iki ve arkasından sıfır nokta sıfır yirmi bir dolar seviyeleri destek olarak çalışabilecek seviyelerimiz. Baktığımızda majörde bir alçalan kanal içerisinde fiyatlanıyoruz ve sıfır nokta sıfır yirmi bir dolar bu kanalın orta bandına denk geliyor. Burası bizim için güçlü bir destek olarak çalışmasını bekliyoruz. Eğer bu desteğin altına bir kırılım gelir ise o zaman kanal alt bandına doğru, e, satış baskısı artabilir. Yukarı yönlü hareketlerde Bollinger'ın üst bandına denk gelen sıfır nokta sıfır yirmi altı dolar seviyeleri direnç görevi görebilir. Burada eğer burayı yukarı yönlü kırabilir isek sıfır nokta sıfır yirmi sekiz, arkasından sıfır nokta sıfır otuz üç ve sonrasında da sıfır nokta sıfır otuz sekiz dolar seviyeleri kademe kademe direnç olarak çalışabilecek seviyeler Shill için dört saatlik periyotta. Son olarak K C S'nin teknik analizine baktığımızda K C S on nokta kırk sekiz dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. En yakın direnci on nokta doksan beş dolar seviyesinde. Gördüğünüz üzere son günlerde bu direncin üzerine ufak denemeler yapsa da kalıcılık sağlayamamış. Bu sebeple on nokta doksan beş bizim için önemli bir direnç seviyesi. on nokta doksan beşin yukarı yönlü kırılımı ile on iki nokta elli üç ve arkasından on üç nokta kırk dolar seviyeleri Direnç olarak çalışabilecek seviyelerimiz aşağı yönlü hareketlerde burada on nokta sıfır sekiz dolar ortalamaya denk geliyor. Burası bizim için bir destek görevi görebilir. Arkasından dokuz nokta kırk dokuz ve sekiz nokta elli iki dolar seviyeleri de kademe kademe en yakın destek seviyelerimiz. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve eğer halen kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.